Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, HanKer çiftinden yine esrarengiz görüntülerimiz gelmiş oldu. Sizler için sarmaş dolaş birbirine aşık görüntülerle ekranlara gelmiş olan HanKer çiftinin esrarengiz karelerini paylaşmaktayız. Oldukça güzel görüntülerimiz yine gözleri kamaştırmaya devam etmekte. Müthiş görüntülerin devamı da gelecek arkadaşlar. Sizler için her gün çok güzel görüntüler getirmekteyiz. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Like ve yorumlarınızı bekliyorum. Hande Erçel ve Kerem Bürsin çok güzel, çok hoş paylaşımlar yapıyor. Amerika'dan, Maldivler'den kalan muhteşem görüntüler şimdi birer birer geliyor. Biliyorum hayranlıkla izliyorsunuz ve izlemeye devam edin. Daha da güzel, süper görüntülerimiz olacak.